Abi Lozan Antlaşması bitti. 2023'e girdik. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi bana dediğim gibi bana sorma. Ben burada da yaşamıyorum. Almanya'da yaşıyorum. Ha, bilemem, bilmiyorum yani. Ne desem de boş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gel, gel sana.
Görüşleriniz.
Gel.
Çok bilmiyorum, yabancıyım abi.
Abi Lozan Antlaşması bitti.
Olsun bak konuş.
2023'e girdik. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İyi olsun, herkes mutlu olsun, herkes para gelsin herkese.
Gelir mi diyorsun?
Ha evet tabii. Tabii evet. Sağ ol.
Teşekkürler. Sağ olun.
Bittiği zaman zaten herkese para gelecek zaten Türkiye'de.
Gelecek diyorsun.
Gelecek tabii.
Bitti abi şimdi işte bitiyor. 2023'e girdik.
Ama bittiği zaman her şey bize kalacak yani.
Ne gibi?
Mesela Lozan Antlaşması bittiği zaman bizim yeraltı kaynaklarımız çıkacak. Onları biz kendimiz üreteceğiz. Diğer şeyler çıkacak. Onları tabii inşallah.
Şahlanacağız diyorsun. Nasıl görüyorsunuz abi ileriyi, geleceği?
Vallahi gelecek şu anda iyi olacak yani. İnşallah iyi olacak yani.
Bence olmaz olmaz.
Neden?
Olmaz.
İnşallah iyi olacak yani.
Sizin haberiniz vardır abi Lozan'ın gizli maddelerinden falan.
Yani Lozan'ın İngiliz maddelerinde sadece bu Boğaz mesela Boğaz'daki gemi geçişlerinde Lozan Antlaşması'nda diyor ki adam mesela bu anlaşma bitse bile diyor Boğazlardan diyor gemiler bedava geçecek diyor. Ta ki diyor ikinci bir alternatif yapılana kadar diyor. Onun için de bu Kanal İstanbul'u yapıyor işte bu adam.
Boğazların Lozan'la alakası yok ki. O Montreux Anlaşması'yla alakalı bir durum.
O, şu an Montreux Antlaşması'yla Lozan Antlaşması'nda içinde o da var yani.
Yani kalkınacak ülke diyorsunuz.
İnşallah tabii ki.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Vallahi ne düşünüyorum? Herkes ne düşünüyorsa ben aynısını düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz abi? Bitti Lozan Antlaşması, artık yeraltı madenlerimizi de kullanabileceğiz.
Ya iyidir, çok iyi bir şeydir.
Faydası olur diyorsunuz.
Tabii olur. Olmaz mı ya?
Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Geleceği vallahi iyi görüyorum.
Süper güç oluruz diyorsunuz.
Olursun inşallah. Türkiye her zaman şey ilerliyordur. Çok iyidir yani.
Evet, ilerliyor.
Evet.
Dünya lideri olur muyuz abi?
İnşallah. Temennimiz o.
Umudunuz var.
Tabii canım.
Mevcut iktidardan memnun musunuz?
Memnunum.
Lozan Antlaşması'yla ilgili zaten çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani zaten her şey yapılmış, yapılmakta da. Bunu düşünüyorum.
Lozan Antlaşması'nın gizli maddeleri vardı biliyorsunuz.
Ne gibi?
Söyleniyor yıllardır ya, gizli maddeler vardı falan işte, onlar yeraltı madenlerimizi kullanamıyorduk falan.
Ya öyle bir anlaşma olduğu söyleniyor ki zaten bu dolmadan, zaten süre dolmadan yapılmaya başlandığına göre.
Bizi bağlayan bir şey yoktu diyorsun.
Evet, o şekilde.
Ülkemizin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Ülkemizin geleceği şu anda yani ben daha iyi olabileceğini düşünüyorum.
Daha iyi olabilir diyorsunuz.
Evet.
Peki mevcut iktidarın politikalarından memnun musunuz abi?
Yani şu anda bayağı bir şeyler yaptı bu EYT ile ilgili, asgari ücretle ilgili. Çünkü zaten yılbaşından önce de kendisi zaten söylemişti. Bayağı büyük vaatlerde bulundu. Tüm kesimin gelirini yükselteceğiz dedi yılbaşında dedi. Şu anda da yapıyor. EYT'liler de çok memnun bence.
Ama enflasyon olduğu için yapıldı bunlar tabii ki. Bunlar hoş şeyler değil aslında düşündüğünüz zaman.
Onunla ilgili de açıklama yaptı, ben dinledim. Seçime kadar dedi herkes kendini enflasyonu %20'ye göre ayarlasın dedi. O şekilde dedi. Ben dikkatle takip ediyorum.
Doğru, öyle söyledi ama yıllardır bu vaatler söyleniyor. Hani tek haneliğe düşecekti enflasyon güya.
Ya birçok şey yapmak zorunda zaten. Mevcut iktidar zaten kazanmak istiyorsa bunları fazlasıyla yapmak zorunda. Tekrar kazanabilsin.
Onlar siyasetçiliğe soyun oğlum.
Kime soralım abi?
Siyasetçiliğe.
Türksünüz.
Türk'üm, evet. Ya
Lozan Antlaşması vardı biliyorsunuz abi. Yıllardır konuşuyoruz.
duymuştum, öyle bir şeyler duymuştum ama olabilir, doğrudur.
2023'te biteceği söyleniyordu. Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Dediğim gibi hiçbir şeyim yok benim, bir bilgim yok.
Yurt dışından mı geliyorsunuz?
Yurt dışından geliyor, evet.
Nasıl gördünüz abi ülkeyi?
Ülke biraz pahalı.
Niye bağladınız abi bu pahalı? Aslında bunu en iyi fark eden sizsinizdir. Çünkü daha önceki yıllarda gelmişsinizdir. Aradaki farkı çok iyi gözlemleyebilirsiniz.
Yani ya bence bu pandemi yönünden yani bir tek tabii ki Almanya'da da pahalı. Burada bir tek burada değil yani. Orada da bazı şeyler pahalı oldu. Bura gibi değil.
Ama tabii bizdeki enflasyon çok yüksek.
Burası bayağı yüksek dediğin gibi.
Bizde neden bu kadar yükseliyor abi sizce?
Bilemem. Bir şey diyemem.
Yorumunuz yok.
Yani bilmiyorum, fırsatçılar diyorlar bilmem ne, ne bileyim böyle bir şey duydum. Hani ne bileyim marketler falan. Mesela ne bileyim bir şey maaşına zam geliyor. Ondan sonra o fırsatçılar da 10 liralık şeyi 15 lira yapıyor, 20 lira yapıyor.
İşte enflasyondan kaynaklanıyor. Aslında biz Müslüman ülkeyiz abi diyoruz ama Almanya Müslüman mı yani?
Böyle bir şey bakmıyorlar ona.
Biz mi Müslüman değiliz?
Paraya bakıyor millet. Millet paraya bakıyor.
Almanya'daki esnaf neden yapmıyor bunu?
Bunu yapamıyor işte. Almanya'daki yapamıyor bunu.
Yapmaya kalksa da yani onu denetleyen birileri var galiba.
Yani olabilir.
Demek ki bizde denetim yok.
Aa, hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünmeyi bıraktık.
Neden?
Öyle gerekti. Ortam şartları, ekonomik sıkıntılar. Düşünmeyi bıraktık artık. Biraz düşünüyorum ülkemizde neden maden çıkarılmıyor vesaire vesaire.
İşte bu artık bitiyor. 2023'te çıkacak.
Bitiyor diyorsun ya, aslında bitmiyor. Geçen yıl ekonomik bir bunalımla geçirdik. Bu sene de çıkarma imkanlarımız varken sabah haberde izledim. Lozan Antlaşması süresizdirler. Bugüne kadar hedef 2023 diyorsun, süreli diyorsun. Bugün sabah gelmişsin süresiz diyorsun. Yanlı yayın yapıyorsun. Gündem yaratmaya çalışıyorsun. İşte süresiz olduğundan dolayı ben elimdeki malzemeyi çıkarmayacağım. Yine bu senaryoyu, bu tiyatroyu devam ettireceğim.
Aslında Lozan'ın
Halkı düşünen yok yani, anladın mı? Habire hani ne diyeyim, ben daha konuşmayayım. Bundan sonra konuşacak insanlar İsviçre bankalarının yönetim kurulu üyeleri olsun. Ben konuşamıyorum artık. Bu kadar. Devletin bana verdiği müsaade bu kadar.
Bir ne anlatayım kardeş? Aynı hamam, aynı tas devam edip gidiyor işte. Başka ne olar?
Artık yeraltı madenlerimizi çıkartabileceğiz abi.
Öyle bir durum varsa çıkarabiliriz tabii. Güzel yani. Şimdiye kadar tutsaktık yani yeraltı madenleri, petrol olsun, diğer madenler olsun hep çıkaramıyorlardı.
Artık çıkacak.
Çıkacak bundan sonra evet.
Mutlusunuz.
Mutluyum Allah'a şükür ya, ne yapayım? Ne diyeyim ben?
Geleceği nasıl görüyorsunuz abi?
Geleceği Allah bilir, ben ne bileyim.
Bir tahmininiz var mı canım? Hani böyle giderse şöyle olur.
Devler yıkılır, devletler kurulur. Bu böyledir. Dünya işte. Ama Allah bilir, ben ne bileyim geleceği nasıl olacağını. Bu böyle bu araba şimdi iyi gidiyor. Normalde gidiyor. Bana değil yani.
Gidişten memnunsunuz.
Ha, memnunum kardeş.
Anlaşmasını bilmiyorum ki Lozan Antlaşması'nı ki ne düşüneyim.
Duymadınız mı daha önce?
Duydum da yani.
2023'te biteceği söyleniyordu yıllardır. Gizli maddelerin olduğu söyleniyordu.
Bitmiş mi?
Bitti abi.
Ne olacak peki?
Artık yeraltı madenlerimizi çıkartabileceğiz.
Neredeymiş bu yeraltı madenleri?
Her yerde varmış abi ama çıkaramıyormuşuz.
Nerede mesela varmış?
Afyon'da bile varmış. Bir ara açıklamışlardı biliyorsunuz. Üstüne beton dökmüşler, çıkarttırmamışlar. İsmet İnönü imza atmış.
Çıkartsınlar işte. Bitti ya.
Ne olur abi bundan sonra?
Bundan sonra uçacağız.
Uçarız diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Var mı umudunuz?
Vallahi öyle diyorlar, uçmamız lazım.
Siz nasıl görüyorsunuz abi? Sizin tahmininiz, görüşünüz nedir?
Artık şey kalmıyor, engel kalmadı. Uçmamız lazım artık.
Uçmamız lazım ama enflasyon da ortada.
Evet. Lozan'da bittiğine göre zaten enflasyon da uçuyor, biz de uçacağız.
Lozan Antlaşması neyimizi bağlıyordu?
Var ya gizli maddeleri falan abi.
Onlar çözülüyor.
Evet.
Doğru, çözülsün. Tamam.
Ne düşünüyorsunuz abi?
Ülkem sana millete hayırlı olsun. Ama inşallah hakça bir paylaşım olur. Seninle yola çıktık. Sen her gün et yerken Ben kuru soğan ekmeğe hani beni mecbur veya işte sen ye şükret dersen İslam'la hiç alakası yok. Müslümanlıkla hiç alakası yok. Bunu ayırmamız lazım. Şükür Allah'a olur. İnsanlara karşı değil.
Lozan işin esprisi abi. Tabii ki Lozan'ın bir tarihi falan yoktu da biz insanların tepkisini almak için böyle bir soru sorduk.
Yani anladım ben.
Ülkemizin içinde bulunduğu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnşallah hayırlara vesile olur diyelim ama dediğim gibi yani şükür Allah'a karşı olur. Yanındaki veya işte seçtiğin, senin vekil tayin ettiğin insanlar sana karşı, halka karşı problem, yani kendisi dediğim gibi kendi her türlü şeyi 8-10 tane maaş alırken emekliye 3 lira, memura 5 lira, işçiye şu kadar verirse bunu ayırt etmesi lazım milletimizin. Yani adam getiriyor mesela benim senin hatanı dinimize, halbuki dinimiz Allah'ın nurudur. Allah'ın nuru hiçbir zaman sönmez, söndürülemez ve Cenab-ı Hak Kur'an'da da buyuruyor, diyor ki münafık diyor kafirden şedittir. Kafirden münafık olmaz. Cehennemin 6 tane katmanı derecesi var.
Katı var.
Bunlar kafirler için en şedidi, en şiddetlisi de maalesef yedincisi, o da münafıklar için. Allah o sıfatlardan etmesin. İnşallah ümit varız.
Yanlış anlamayın. Ben burada sokakta insanlara daim olarak mikrofon uzatıyorum. Yani şunu duyuyorum. AK Parti giderse din de elden gider gibi bir takım şeyler duyuyorum. Mevcut iktidar da biliyorsunuz dini ve milli argümanları çok iyi kullanabilen bir parti.
Evet, maalesef.
Böyle bir öngörü var vatandaşta. Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Şimdi bilmiyorum, onlar herhalde partiyle birlikte Müslüman olanlar öyle düşünüyorlar ve öyle konuşuyorlar. Bunların dediğim gibi Müslümanlıkla ve İslam'la hiç alakaları yok, onu söyleyeyim. Ondan önce de mesela biz ne zaman Müslüman olmuşuz? Elhamdülillah yani kalübeladan ruhlarımız şey yapmış ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den itibaren Müslümanlık. Yoksa falan parti filan parti, bunlar yanlış düşünceler. Yani bunu adam şimdi sor bakalım Kur'an'dan bir ayet okusun veya bir hadis bilmiyor adam. Okumamış, dinini de bilmiyor, yarınını da bilmiyor.
Ama din elden gider.
Yani şimdi bir de şu var, mukayese olayı da çok önemli. Mesela önceden de çok hatalar yapılmış. Öyle olunca şimdi milleti şu girdaba, yani bazıları bu milletin genleriyle çok iyi şey yaptılar. Birisi diyor ki hani ya 40 satır diyor ya da 40 katır diyor. Yani ifrat tefrit olayı var burada. Bu çok bu ülkenin maalesef açmazı bu. Yani ya en dibi yaşıyoruz veya en ucu yaşıyoruz. Sıkıntımız burada. Halbuki bu ortayı bulabilsek her şey çok güzel olacak. İşte bir zamanlar gelen insanlar Müslümana ve İslamiyet'e karşı bazı şeyleri yapmışlar. Ama şimdi onlar da tersini yapıyorlar. Yani öbürü de yanlış, bu da yanlış, iki yanlış bir doğru etmez. Size iyi yayınlar.
Ne düşünüyorum bu konuda? Affedersin hiçbir Düşünmüyorum abi, ben kendi hayatıma bakıyorum, boş ya.
Nasıl, memnun musun hayatından?
İdare eder, memnun da değilim. Memnunum da orta abi, orta derecede.
Orta yollu diyor.
Bir aralar çok memnundum. Hatta bir ara röportaj verdim. Ekonomi çok iyi falan filan dedim. Orada beni saçımdan yargıladılar. Saçını kaldır, gerçekleri gör dediler.
Uzun saçın vardı senin. Ben sana izledim, evet.
Aynen. Söylediğim kelimelerin gerçek olduğunu yargılayamadıkları için saçımdan vurdular beni.
O zaman ciddi miydin sen söylediğin?
Bayağı ciddiydim.
Memnundun o zaman.
Evet. Şu an biraz değişiklik oldu.
Şimdi değilsin.
Şu an memnun değilim ama o an şöyle bir şey vardı. Söylediğim kelimelerin gerçek olduğunu kendi de biliyordu. Beni saçımdan yargıladı. Laflarımla yargılayamadı. Aynen.
Ekonomiden nasıl memnundun sen o aralar?
Nasıl memnunum? Yani ben orada ekonomim çok iyi demiştim. Ekonomi iyi değil. Yani şöyle desem, genel olarak baktığın zaman tabii ki de pek iyi değil ama ben orada ekonomim iyi demiştim.
Sen bireysel olarak konuştun.
Kendimce pek giderim olmadığı için idare ediyorum yani, bana göre iyi geliyor.
Sen kendinden bahsettin aslında. Onlar genel anladı.
Tabii.